Sevgili seyirciler merhabalar. Bugün Boluspor Fan Token tanıtımı için Car Palace Otel'deyiz. Boluspor Fan Token hakkında önemli detaylar, Fan Token kullanımı ve takıma olacak katkılarını sizler için derleyeceğiz.
Dijital dünyanın içerisindeki şirketler dünyanın en büyük ve en değerli şirketler haline geldiler. Bugün Google'a dünyanın en büyük şirketleri, en zengin şirketleri diye yazarsanız ilk yüzün içerisinde yetmiş sekiz tanesi teknoloji şirketi olduğunu görürsünüz.
Elbette Boluspor'un uzun zamandır birinci ligde olması, bulunduğu konumu muhafaza etmesi son derece önemli. Lakin biz Bolu'yla beraber kucaklaşan bir Boluspor hayal ettiğimizi ifade ediyoruz. Biz de bütçemiz el verdiğince ilk açıldığı zaman biz de ne kadar gücümüz yeterse o kadar destek olmak için elimizden geleni yapacağımızı ifade ediyoruz.
Bazı ülkeler bunu resmi para birimi olarak da kabul ettiler. İlk talep toplama aşamasına geçildiğinde elli bin liralık bir yatırımı kendim yapacağım bu token'a. İnşallah kulübümüze hayırlı olur.
Bir takımla bir fan token çıkartmak yeterli değil. Bunun arkasında ciddi bir kitle gerekiyor. Buna inanan bir kulüp başkanı, o bölgenin yöneticileri. Bunlarla birleştiği zaman bir token değer kazanıyor ve alıcı kitlesine rahat ulaşabiliyor.
Boluspor'un ileriki dönemlerde de kalıcı bir gelirinin Boluspor'a değer katacak ve Boluspor'un gerçekten kendi ayakları üzerinde durmasını sağlayacak bir proje yapalım diye. Bu proje yaklaşık biz bir buçuk yıldır, bir yıldır diyelim. Bunun üzerinde çok çalıştık. Ama biz şunu istemedik. Altı boş olan manipülasyonlarla sonradan yalnız bırakılan, içi boşaltılan bir token olmak istemedik. Boluspor token Bolu'larındır, onu söyleyeyim. Gerçek Boluspor taraftarınındır ve Bolu'da yaşamayan, Türkiye'de yaşayan yaklaşık sekiz yüz bine yakın Bolulu var. Bunların çok etkili olacağını düşünüyorum. Yatırımcının da Boluspor'un da bir zarar görmesini engelleyecek şekilde ilerledik.
Ben Boluspor taraftarı olan bir siyasetçiyim. Gerçek bir taraftar olarak, Boluspor taraftarı olarak bugün Boluspor'umuza katkı verecek bu anlaşmanın imza töreninde bulunmaktan büyük onur ve mutluluk duydum. Hayırlı uğurlu olsun. Herkese destek ve yatırım amaçlı olarak bu tokenlardan almaya davet ediyorum.
Boluspor Token bugün itibariyle satışa çıkartıyoruz. üç aşamalı bir satışımız olacak. Kilitli modelimiz var. dört ay sonra ve altı ay sonra kilitlerin açılacağı bir model. Açık token almak isteyenlere de açık satışımız olacak. Biz burada yaklaşık böyle bir iki ay, iki buçuk aylık, aylık bir ön satış yapacağız ama bugüne kadar hiç yapılmamış bir modelle bir ön satış yapacağız. Türkiye'nin yaklaşık altmış tane şehrinde görevlendireceğimiz arkadaşımız Satış sorumlusu olarak bu tokenin tanıtımını yapacak, lansmanını yapacak. Ciddi bir network ağımız var. Ersan Bey, Ersan Beylerin de liderliğinde.
Öncelikle bugün itibariyle Boluspor e, tokeni ön satışa çıkartıyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Boluspor camiasına, Bolu halkına e, hayırlı olsun. İnşallah çok iyi satışlar gerçekleştireceğiz. E, bugün itibariyle yazılımımız bitti. Bugün Helenex borsasına kayıt yaptıran herkes e, orada Boluspor sekmesini görecek. Buraya tıkladıklarında da karşılarına e, Boluspor e, alım sayfası çıkacak. Burada üç tane seçenek var. Bu seçeneklerden bir tanesi sıfır on dört kuruştan başlıyor. Yani Bolu'nun plakasından başlıyor. Bu altı ay kilitli olarak sattığımız Boluspor tokenimiz. E, sıfır on dört kuruştan altı ay kilitli, yani altı ay boyunca bozdurmamak şartıyla insanlar satın alabilirler. Bunun dışında e, sıfır yirmi beş kuruş olan bir e, paketimiz var. Bu da dört ay kilitlidir. E, isterlerse bunu tercih edebilirler. Bunun dışında bir de tamamen açık, yani kilitsiz, e, borsaya girdiği anda satılabilecek tarzda olan bir paketimiz var. Bunun fiyatı da sıfır elli kuruş. E, tabii burada isteyen istediği paket tercih edebilir ama açık olan, yani hemen satılabilecek olan pakette çok fazla Boluspor tokeni yoksa, yani sayısı az. Bu bütün kulüplerde böyledir. E, tabii burada tokeni korumak, yatırımcıyı korumak, uzun vadeli bir e, yapı oluşturmak açısından e, böyle bir seçenek sunacağız. Bugün itibariyle satışlar başladı. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bu kulübün bir, daha doğrusu Boluspor'un bir delegesi olarak da beni çok mutlu etti. Güzel bir e, anlaşma olduğuna umut ediyorum. Ben buradan tüm e, kulüp başkanımızın da söylediği gibi Bolu'da yaşayan hemşerilerimiz evet amenna bu kulübün bizim için bir değer olduğunu biliyoruz. Manen de madden de buna destek vermeye çalışıyoruz. Bizler tabii sorumluluk olarak üzerimize düşen haliyle tahtaya çıkacağı en uzun zamanı da işlem hareketini en uzun vadede yapabileceğimiz en uygun şeyden de e, token'ımızı alacağız inşallah. E, fakat ben hemşerilerimizi Bolulu olan e, ve Bolu'yu seven, e, Bolu'ya değer verdiğine inanan bütün hemşerilerimizin de bu konuda desteğini beklediğimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
E, Boluspor yönetimimizi girişimlerinden dolayı tebrik ediyorum. Gerçekten e, dijitale geçtiğimiz e, bu devirde Boluspor'un hem e, sporcu kimlikleriyle hem de aynı zamanda teknolojik olarak da Boluspor'a destek olunması yönünde yaptığı bu girişim için, bu çaba için tebrik ediyorum. Ben e, Boluspor'u sevenlerin, daha doğrusu Bolu'yu seven tüm hemşehrilerimizin bu vesileyle de, yani gönülden sevdiklerini biliyoruz. Lakin bu vesileyle de yanlarında olacaklarına gönülden inanıyorum. Biz de Allah'ın izniyle gücümüz çerçevesinde e, Boluspor tok-, Token'e yardımcı e, olacağız. Biz de inşallah tahtaya açıldığı zaman ya da e, satışa başladığı zaman biz de inşallah yanlarında olacağımızı ifade ediyoruz. Tekrar e, bu imza töreninin hem Bolumuz için hem de özne olan Boluspor'umuz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Sayın
Bugün Boluspor için bir milattır aslında. Bugün bir mihenk taşı oluşturmuşuz. Öyle hissediyorum katılımdan dolayı, pozitif enerjiden dolayı. Boluspor artık kendi ayakları üzerinde durması gereken bir kulüp. Bunun için biz bir buçuk senedir var gücümüzle çalışıyoruz. Geçmiş dönemlerde yaptığımız çalışmaların bir kesit araya uğramasından dolayı yarım kalan projelerimiz vardı. Bunları yapamadık ama böyle güçlü bir firmayla bu yola çıkmak gerçekten Boluspor'un maddi anlamda büyük kazançları olacak bir döneme giriyor şu anda. Ve Boluspor zaten bir markadır. Bunu söylemeye gerek yok. Boluspor Bolularındır. Boluspor Bolu'yu temsil eder. Dünya üzerindeki bütün Boluları temsil eder. Onun için herkese şunu söylüyorum. Tüm Bolulu hemşerilerimize ve gerçekten doğru yere yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımıza Boluspor token etrafında kenetlenelim. Elimizden geldiği kadar destek verelim. Hem biz kazanalım hem kulübümüz kazansın. İnşallah güzel günler bizi bekliyor olacak. Teşekkür ediyorum.
Boluspor için çok önemli bir gün bence. Bir kulüp için bir milat. Artık e, kulübün geleceğe daha güvenli baktığı e, günün başlangıcı. E, artık kulüp e, belli süreçleri atlattı. A- artık ayaklarının üstünde daha rahat durabiliyor. E, bu da e, gelecek için çok önemli. Kulübün geleceği için çok önemli. Kripto tabii dünyada bir gerçek artık. E, bizim kulübümüzün de bunun içinde yer alması çok önemli. Tabii taraftarımızın, kulübün, camianın, tüm Türkiye'de yaşayan Boluların buraya vereceği destek çok önemli. Ki e, kalıcı gelirler elde edilebilsin. Artık e, kendi ayaklarının üstünde dursun, daha rahat e, transfer yapsın, daha iyi oyuncular transfer etsin ve daha güçlü bir Boluspor olsun. Bunun e, çok önemli bir ayağı bugün.
Öncelikle hayırlı olsun e, Boluspor'a, Boluspor taraftarlarına, Boluspor halkına. Yöneticilerimiz bununla ilgili Boluspor'un markasına, değerine değer katmak için böyle bir anlaşma yaptılar. Her şey Boluspor için e, çok e, inanılmaz bir şekilde düzelme var. Biz de bunu fark ediyoruz. Sportif anlamda da biz buna katkı yapıp Boluspor'u en iyi yerlere, en iyi şekilde temsil edip en iyi şekilde bu sene inşallah istediğimiz yerde bitirip herkesi mutlu etmek istiyoruz. İnşallah bunu da başaracağız.
Ya tabii mutlu olduk. Biz de takip ediyoruz. Yani bizim de yatırım yaptığımız e, coinler de var. E, kullandığımız platformlar da var. Tabii Boluspor kendi takımımızın böyle bir şey e, çıkarması, taraftara sunması, bize sunması e, önemli oldu bizim için de. Biz de takım arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Bir yatırım yapacağız inşallah. E tabii kazanmak için yapıyor herkes sonuçta. E, para kazanmak için yapılıyor ve taraftarla e, kulübümüzün bir araya gelmesi, kulübümüzün gelirlerinin devam etmesi. Aynı zamanda kişisel olarak da para kazanmak için yapılan bir e, iş oldu. Herkesin burada kazan kazan durumu var açıkçası. İnşallah kulübümüze güzel katkılar olur, taraftarımıza güzel katkılar olur. E, çok sevindik hani böyle bir ortamda bulunduğumuz için. E, Takımımıza, kulübümüze, taraftarımıza hayırlısı olsun.
Öncelikle her iki taraf için de hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir anlaşma gerçekten Boluspor ve Bolu şehrine bence hayırlı olacağını düşünüyorum. Taraftarlarımıza da hayırlı olsun. İnşallah yani e, maddi anlamda da Boluspor'umuzun e, gerçekten önemli bir anlaşma olduğunu düşünüyorum. Yani kısacası hayırlı olmasını iki tarafa da temenni diliyorum yani.
Artık dünyada bu iş başka bir boyuta geçti ve çok önemli bir hal aldı. Eskiden kulüpler taraftarlardan gelecek olan gelirlerle ayakta dururdu Ee, ve bu çok önemliydi kulüpler için. Artık bu tarz yatırımlar taraftarların sadece kulüplere destek olması değil, kulüplerin de taraftarlara destek olmasını sağlıyor. Ee, bu yolda çok önemli bir adım attı Boluspor Kulübü. Ee, biz de taraftarlarımızdan desteklerini bekliyoruz. Ee, onların katkı sağlamalarını istiyoruz çünkü bu katkıların karşılıklarını alacaklarına inanıyoruz. Tekrardan hayırlı olmasını diliyorum.
Bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Boluspor açısından çok güzel bir anlaşma oldu. Ben bütün taraftarlarımıza buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Bütün Türkiye'deki, sadece Bolu'da olanlar değil, bütün Türkiye'deki taraftarlarımıza destek olmalarını talep ediyorum. İnşallah Boluspor daha iyi yerlere gelecek. Bunu hep birlikte başaracağız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Boluspor Token şu anda dünyada yeni yeni kullanılmaya başlanan bir dijital para birimi. Çoğu sektörler artık bu dijital platforma taşınmaya başlandı. Biz de kulübümüze hem destek olmak amaçlı hem kulübümüze destek olanlara para kazandırmak, destek olmak amaçlı çift taraflı böyle bir uygulamayı düşündük. Görüştüğümüz firmalar arasında da en bize hitap eden firmanın Helenex Terra Grup olduğunu gördük. Bununla ilgili de çalışmalarımızı devam ettirdik ve şu anda gelinen nokta bu. Çok yoğun bir ilgi var. Tokenlerin satışa çıkmasıyla beraber sanıyorum tükeneceğini düşünüyorum. İnşallah hayırlı olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Alper Başkanım e, konuyu telaffuz etti. Biz de Boluspor'umuza destek olmak için biz de yaklaşık ben kendi şahsım adına elli bin lira, bir elli bin liralık bir token e, ön satışa çıktığında alacağım. İnşallah Boluspor için iyi olur. Hem Boluspor'umuza destek hem taraftarımıza destek e, oluruz. İnşallah iyi olur.